السؤال التالي من وكاله رويترز دان دير سروه شكرا محمد شكرا محمد شكرا محمد شكرا محمد محمد شكرا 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 محمد Evet, Katar ülkesi nasıl katkıda bulunabilir Ekonomik kavus, Türkiye'nin yaşadığı ekonomik kavusu aşması için acaba siz Katar'a bir mali destek mi talep etmeye geldiniz ve teşekkür ederim. <laughs> aslında e, bu e...